Herkese selam. Bu videoda sizlere kendimi motive etmek için neler yapıyorum onlardan bahsedeceğim. Bu süreçte eminim ki zaman zaman kendimizi çok sıkkın ve bıkkın hissediyoruz ve devamlı da bir şeyler yapma çabası içerisindeyiz. Sosyal medyanın da bu konuda herkesi çok etkilediğini düşünüyorum. Çünkü herkes bir paylaşım içerisinde. Tabii ki ben de sevdiğim, mutlu olduğum ne varsa her şeyi sizlerle Instagram üzerinden de paylaşıyorum. Bu konuda şöyle düşünüyorum ki her gün illaki bir şeyler üretmek zorunda değiliz. Çünkü her gün birbirinden çok farklı ve verimliliğimiz ve enerjimiz de buna göre değişebiliyor. Özellikle sabahları ilk uyandığımda telefonumu elime almamaya çalışıyorum. Çünkü bunun beni bütün günümü olumsuz yönde etkilediğini düşünüyorum. Sabah uyandığımda ilk önce bedenimi uyandırmak, hatta bazen böyle güzel klasik bir müzik açıp meditasyon yapmak, on on beş dakika bile olsa gerçekten günün daha güzel geçmesini sağlıyor. Ya da sabahları kahvaltıdan önce böyle bir yarım saat yatağımın içerisinde bir kitap okumak beni çok rahatlatıyor. Sanki güne daha verimli başladığımı hissediyorum. Tabii ki benim için de her gün aynı değil. Bazen uyandığım zaman çok kötü hissettiğim zamanlar da oluyor. O yüzden de bu süreçte kendime şöyle bir rutin oluşturdum. Eğer o gün kalktığımda kendimi böyle çok verimsiz ve kötü hissediyorsam o gün temizlik yapıyorum. <laughs> Gerçekten bu çok işe yarıyor. Çünkü o günün aslında boşa gitmemesini sağlıyor. O yüzden ben de böyle bir şey uygulamaya karar verdim. E, diyelim ki uyandım ve kendimi gerçekten çok verimsiz hissediyorum. Ne bileyim, yeni bir içerik üretemeyecek ya da video çekemeyecek kadar bir enerjim yok. O zaman diyorum ki evi temizleyeyim. Ne yapıyorum? Bütün evi temizliyorum, çamaşırları yıkıyorum, işte eşyalarımı düzenliyorum. Hatta geçen gün kışlık kıyafetlerimi kaldırdım e, ve yazlık kıyafetlerimi çıkardım. E, onun dışında mesela mutfak raflarını falan düzenledim. Ev gerçekten <laughs> çok düzenli olmaya başladı. Ve kullanmadığım birçok eşya da varmış. Onları da aslında attım. Evdeki bütün çiçekleri suladım ve balkonda onlara böyle bir köşe hazırladım. E, Hatta bu durumlar düzeldiğinde daha fazla çiçek alıp orayı böyle biraz daha canlandırmak istiyorum. Kötü hissettiğim o günlere daha fazla yorucu aktiviteler ekledim. Mesela atıyorum karın kası ve bacak çalışmaları yaptıktan sonra bir on beş yirmi dakika kadar sonrasında da yoga yaptım. Hatta bazen yogayı iki ders olarak yaptım. Mesela kırk kırk beş dakikaya kadar yapıyorum. Diyelim ki bu bana yetmiyor, bu beni tatmin etmiyor. E, yarım saatlik bir yoga videosu daha yapıyorum. E, kendimi daha fazla yoruyorum ve düşünmemeye çalışıyorum. E, bu gerçekten bende çok işe yaradı. Evet, çok yorucu olabiliyor. Belki sizin daha farklı yöntemleriniz vardır ama e, evi temizledikten sonra e, spor yapıp e, böyle bütün gün aslında kendimi yoruyorum. Buradaki amacım kendime odaklanıp tamamen böyle enerjimi yükseltmeye çalışmak ve kendimi motive etmek. E, bir zaman sonra baktım ki bu benim bir karantina rutinim olmaya başladı ve kendimi motive etme yöntemlerim olmaya başladı. E, peki kendimi böyle çok enerjik hissettiğim günlerde neler yapıyorum? Bazı sabahlar uyandığınızda o yüksek enerjiyi hissedersiniz. Öyle zamanlarda diyorum ki bugün kesinlikle bir video çekmeliyim ve yeni bir içerik üretmeliyim ya da. E, çünkü bu beni çok çok mutlu eden bir şey ve e, sevdiğiniz işi eğer enerjiniz yüksekse, enerjiniz güzelse O zaman yaptığınız zaman aslında daha iyi bir iş ortaya çıkarıyorsunuz. O yüzden kendinizi çok fazla zorlamamalısınız. Çünkü kötü hissettiğiniz zaman da sevdiğiniz bir şeyi yaparken bile e, güzel bir şey ortaya koyamıyorsunuz. Ama iyi bir enerji sizin daha iyi yapmanızı sağlıyor. Ayrıca ben plan yapmayı çok seviyorum. Yani günleri, haftaları, hatta bir ayı planlamayı çok seviyorum. Ve bunun için de size göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir defterim var. Buraya mesela yazıyorum. Bu hafta içerisinde mesela neler yapacağım ya da bu ay içerisinde hangi videoları çekmeyi planlıyorum. Aklıma gelen her şeyi yazıyorum. Böyle notlar tutmayı gerçekten çok seviyorum. Mesela bir önceki videomda da paylaşmıştım. E, yemek tariflerini de böyle bir defterde tutuyorum. Ya da işte gezdiğim, seyahat ettiğim yerleri de, beğendiğim yerleri de, onları da mesela not alıyorum. Hatta bu süreçte günlük tutmaya bile başladım. Yazmayı çok seviyorum e, ve bu şekilde de e, sakladığınız zaman geri dönüp baktığınızda e, çok keyifli ve çok eğlenceli oluyor. Nerede kalmıştık? Plan yapmak. E, bununla ilgili size pazar gününden bahsetmek istiyorum. Pazar günü çok keyifli geçti ve neler yaptım? Hatta birkaç çekim de yaptım. Onları da bu videoda göreceksiniz. Anlatmak istediğim çok fazla şey var size. Pazar günü uyandığımız zaman böyle çok fazla da enerjik değildik e, ve hava da çok güzeldi. Kardeşlerimle dedik ki neden balkonda kahvaltı hazırlamıyoruz? Sanki böyle e, bir restorana gitmişiz gibi özenerek böyle ve saatlerce böyle sohbet ederek neden yapmıyoruz dedik. Sonra e, kendimize güzel bir kahvaltı hazırladık. Çok güzel bir domates sos, üzerine böyle yumurta, hatta pankekler yaptık. Sofrayı böyle donattık. Avokado, işte peynir, domates, salatalık ne varsa ekledik. E, ve orada oturup böyle saatlerce sohbet ederek, çünkü pazar günü deyince benim aklıma böyle e, öğlene kadar süren kahvaltılar geliyor. Çünkü kahvaltı benim en sevdiğim öğünlerden biri. Orada oturduk ve bütün gün sohbet ettik. Kahvaltıdan sonra da hatta kardeşimle birlikte e, o haftayı planladık. Yani şöyle, birlikte e, bir alışveriş listesi yaptık. Oturduk, işte bu hafta neler alacağız bir markete gittiğimiz zaman ya da bu hafta işte neler pişirelim. Benim böyle tarif kitaplarım var. Onları çıkardım ve tek tek birlikte inceledik. E, bu hafta farklı tarifler neler yapabiliriz diye. E, ona göre de çünkü bir alışveriş listesi oluşturuyoruz. Hem birlikte o tarifleri inceledik saatlerce. Bir liste oluşturduk. E, ne yapmamız gerektiğini planladık. E, ve ben de aynı zamanda böyle yiyeceklerin e, faydalarını böyle kardeşime de anlattım. E, çok sevdiğim bir konu biliyorsunuz ki. Evde de sağlıklı beslenme aslında herkesin uyguladığı bir şey oldu. Ve evde olduğumuz bu dönemde de sonuçta daha fazla yeni tarif deneme imkanım oluyor. E, çünkü çok yoğun bir tempo içerisinde çalıştığım zamanlarda e, bu kadar farklı tarifler deneyemiyorum. O yüzden ben de her günü değerlendirmeye karar verdim ve her gün yeni bir tarif uyguluyorum. Ve plan yapmayı sevdiğim için de haftalık olarak neler yiyelim, hangi tarifleri deneyelim, bunları böyle ayarlamak çok hoşuma gidiyor. Mesela bu karantina döneminde cumartesi günleri pizza günü oldu bizim için. Her hafta farklı farklı sebzelerden pizza yapıyoruz. Yani her günü aslında bölüyorum. Yani şu şekilde. Atıyorum bir iki gün bakliyat yaptıysam, iki üç gün sebze yaptıysam o zaman araya mutlaka işte ton balıklı bir şey yapalım. O zaman cumartesi pizza günü olsun. İşte pazar şunu yaparız diye böyle planlamak gerçekten çok keyifli oluyor. Peki günümü nasıl planlıyorum? Bu karantina döneminde aslında onu da böyle oluşturdum. Sabah erken kalkmayı zaten çok seviyorum ve onu da hala devam ettirdim. O konuda hiçbir değişiklik olmadı. Ve saat on birde de yoga yapıyorum.
İşte bazen bir yirmi dakika, yirmi beş dakika normal işte bir pilates yaptıktan sonra üzerine yapıyorum. Ya da o gün canım nasıl istiyorsa, bedenim nasıl istiyorsa ya da iki ders yoga yapıyorum. Onu kendim ayarlıyorum aslında. Onun dışında diyelim ki biz akşam yemeklerini çok erken yiyoruz. dört dört buçuk gibi hazırlamaya başlıyorum ben yemeği ve sonrasında da işte beş beş buçuk gibi oturmuş oluyoruz, yemiş oluyoruz. Akşam yemeğini erken yemek benim için daha iyi hissettiriyor, daha hafif hissettiriyor. Akşamları da saat sekiz gibi diyelim ki hep birlikte bir film izliyoruz. Günde bir film, farklı bir film izlemiş oluyoruz. Günün böyle saatlerini de planlıyorum. Tabii ki çok spesifik değil. Bazı günlerde de şirketin bana göndermiş olduğu online eğitimleri yapıyorum. Kendime güzel bir kahve hazırlayıp diyorum ki bir iki saat boyunca mutlaka bu eğitimi bitireceğim ve tamamlayacağım. Gün içinde yapmam gerekenleri böyle tek tek yazıp planlayınca gün sonunda bakıyorum ki ne çok şey yapmışım. Aa, yeni bir video da çektim. Aa, yeni bir tarif de öğrendim. Aa, bugün eğitimimi de bitirdim gibi. Mesela sizler de böyle listeler oluşturup sevdiğiniz ne varsa, gün içinde yapmak istediğiniz ne varsa ya da yapmanız gereken neler varsa onları ekleyip gün sonunda kontrol edebilirsiniz. Hem bu unutmamanızı sağlıyor hem de gün içinde böyle birçok şeyi yapmış oluyorsunuz ve kendinizi daha verimli, daha motive olmuş hissediyorsunuz. Ben bunu yeni bir kitaba başlarken de yapıyorum. Diyorum ki her gün mutlaka diyelim ki elli sayfa okuyacağım. O yüzden de gün içerisinde bir zaman belirliyorum ve bir saat, iki saat neyse mutlaka kitabımı okuyorum. Onun dışında bu videoda sizlere son dönemde izlediğim ve çok keyif aldığım filmler var. E, onları da böyle açıklamalar bölümüne yazacağım. İsterseniz kontrol edebilirsiniz. Beni motive eden şeylerden biri de aslında bu dönemde böyle spor kıyafetlerle makyajsız evde olmak gerçekten çok keyifli. İşim gereği her gün işte makyaj yaptığım için e, gerçekten böyle olmak iyi geldi. Ama onun dışında tabii video çekerken böyle saçlarımı yapıyorum. Böyle biraz kendime bakım yapıyorum falan. Video için biraz toparlanıyorum falan. Bu da bana kendimi gerçekten çok iyi hissettiriyor. Çünkü bir yerden sonra böyle insan hazırlanıp, süslenip, böyle güzel kıyafetler giyip dışarı çıkmayı özlüyor. Evet, belki dışarı çıkamıyoruz ama bunu sadece kendiniz için, yani kendinizi motive etmek için yapabilirsiniz. Gelelim pazar gününe. Pazar akşamı neler pişirdik ve neler yedik. Sizlerle bunu da paylaşacağım. Çünkü yemek yapmak beni motive eden en büyük şeylerden biri. Özellikle yeni tarifler denerken tadının nasıl olacağını beklemek ve sevdiklerimin benim yapmış olduğum yemeği yerken mutlu olması benim için gerçekten çok değerli. Akşam yemeği için şimdi salata yapıyoruz. Burada Akdeniz yeşillikleri var, top salata, maydanoz ve dereotu kullandım. Şimdi burada doğranmış kırmızı soğan var. Kırmızı biber ve salatalık, onu da ilave ediyorum. Sonrasında zeytinyağı, sarımsak, baharat karışımı var. Şöyle üzerinden gezdireceğim. Salatalarda keten tohumu ve badem çok seviyorum. Onu da şöyle ekleyelim biraz. Şimdi Potamyo'nun göndermiş olduğu böyle çıtır yeşil elmalar var. Bunu salatanın üzerine kullanacağım ve avokado kullanacağım ama öncesinde iyice bir salatayı karıştıralım.
Evet, salatamızı iyice karıştırdık. Şimdi birazcık şu kıtır elmalardan ekleyeceğim. Salatalarda meyve kullanmayı çok seviyorum. Bunu da ilk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Birkaç tane daha ekleyeceğim şöyle. Ve aynı zamanda biraz avokado koyacağım. Eğer avokadonuz biraz sertse salatalara daha çok yakışıyor. O yüzden şöyle onları da ekliyorum. İşte benim şimdi salatam hazır. Biz bu akşam aynı zamanda Potamya'nın makarnalarını kullanacağız. Her çeşit makarna bulunuyor. Nohutlusu var. Yeşil mercimeklisi ya da kırmızı mercimeklisi var. Onlar da çok güzel oluyor. Ve zeytinyağı da çok güzel. Evet, makarnayı haşladık. dört beş dakikada zaten oluyor. Çok çabuk oluyor. O yüzden çok güzel. Kabaklar var ve biraz da brokoli yaptım böyle. Tavada biraz çevirdim. Şimdi biraz zeytinyağı döküp bunu karıştıracağım hepsine. Ve biraz da karabiber gezdireceğim. Çok güzel oluyor çünkü. Şöyle birazcık yapalım. Ve bunu karıştırıyoruz. Şimdi bunun yanında ton balığı yiyeceğiz ve bu şekilde büyük bir salatamız var. İşte akşam yemeğimiz bu şekilde. İşte bunlar benim bu süreçte kendimi motive etmek için yapmış olduğum şeylerdi. Umarım hoşunuza gitmiştir ve faydalı olmuştur. Lütfen sizler de kendinizi motive etmek için neler yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Belki birbirimizi olumlu yönde etkilemiş oluruz. Hala abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve mutlaka bu videodaki tarifleri deneyin. Güzel resimlerinizi bekliyorum. Kendinize, bedeninize, sevdiklerinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.